Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Dün akşam oynanan Denizlispor Galatasaray karşılaşmasının ardından Oğuz Altay ile birlikteyiz. Hoş geldin Oğuz abi.
Hoş bulduk Nergis.
Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi Oğuz abi, Galatasaray Spor Kulübü işte Mustafa Cengiz'in tartışmaları derken, yönetim işte şöyle olacak, böyle olacak derken puanları bir güzel unutturdu rakiplerine. Tabii ki bütün spor kamuoyu da bunlara biliyorsun yoğunlaşmıştı. Son dönemlerde konuştuğumuz, önem verdiğimiz, vurguladığımız özellikle durumlar seçim ve yönetimle alakalıydı. Şimdi saha içine herkes bir unutmuştu ama bir de baktık ki son haftalarda Galatasaray gayet güzel puanlar alarak geldi ve zirveye ortak oldu. Öncelikle ben buraya gelene kadarki dönemi değerlendirmeni rica edeceğim. Yani şu son dediğim gibi hani biraz oyalandık falan diyorum. Orayı bir rica edeyim senden. Daha sonra zaten maç hakkında konuşuruz.
Nergis, şimdi tabii Galatasaray çok zorlu bir dönemden geçti.
Evet.
Bugün Galatasaray Beşiktaş'la aynı puanda olduğu için bunu söylemeyeceğim. Ama Galatasaray camiası kendi başkanlık yarışındaki çekişmeler, Florya'yla, teknik kadroyla başkan arasındaki sürekli olarak birkaç ayda bir atışmalar,
Hı hı.
ısrarlı bir şekilde Ankaragücü maçından sonra başlayan Galatasaraylı oyunculara çok kolay çift sarı kartlar ve kırmızı kartların verilmesi. Bu anlamda Galatasaray birçok sorun yaşadı ve camia içerisinde de açıkçası dışarıda düşman aramaya gerek yok, iç çekişmeler yaşadı. Fakat bugün baktığımız zaman sezonun en iyi futbolunu oynuyor, son yılların en mücadeleci futbolunu oynuyor dediğimiz Beşiktaş'la Galatasaray'ın puan farkı aynı.
Hı hı.
Daha doğrusu puanları aynı.
Aynen. Hı hı.
Şimdi bir tarafta tarihinin en başarılı günlerinden birini yaşayan Beşiktaş, bir tarafta çok sıkıntılar yaşayan Galatasaray. Puanlar aynı son haftaya girince ama arada bir fark daha var. Bir tanesinde Galatasaray'da motivasyon inanılmaz yükselmiş. Dışta nasıl sorun olursa olsun bir kalkan çekilmiş. Sadece futbolcuların sonuca odaklı konsantrasyonları sağlanmış. Diğer tarafta hiçbir sorun yaşamayan, sezonu neredeyse tamamını lider götüren, özgüveni çok yüksekken birdenbire kaybetmeye başlayan Beşiktaş. Bunun adına tecrübe farkı deniyor.
Hı hı.
Daha önce de söyledim. Fatih Terim Türk futbolunda bir profesör. Diğerleri asistan.
Şimdi bunu söylerken çok altını doldurabiliriz. Ama çok bu konuların detaylarına girmeden yaşadığımız son 10 haftaya baktığımız zaman neden Fatih Terim profesör, neden diğerleri asistan, bunları da göreceğiz. Zamanı gelince asistanlar da profesör olurlar. O arkadaşlarımızın hakkını gasp etmiyoruz. Ama şu anda bir profesör var. Neden profesör? Çünkü bütün dış etkenlere karşı bütün oyuncularını sadece müsabakalara motive etmesini, dışarıdan gelen baskılara kendisini ortaya koyarak futbolcuları çekebilmesini becerebilen, futbolcu rehabilitasyonunu en iyi yapan.
Hı hı.
İşte bu anlatmış olduğumuz nedenlerden dolayı Fatih Terim'in dıştan gelen bütün baskılara, olumsuzluklara rağmen futbolcularını saha içine odaklaması, bu sorunları kendisi göğüslemesi bu tecrübeyle olabilecek bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bu tecrübe farkını da Galatasaray son 8 maçta hiç yenilmeden 5 galibiyet, 3 beraberlikle bugünlere gelmesi Galatasaray'ın şu andaki sıralamadaki yerini belirledi son haftaya girerken. Ama unutulmaması gereken bir şey var. Gerçekten Galatasaray söylediğimiz gibi ne kadar büyük bir camia olduğunu bu zorlu süreçlerden geçerken yaralar almasına rağmen bugünkü liderle aynı puanda olmasıyla gösterdi yine.
Hı hı. Şimdi ben de şunu söyledim dün, dedim ki Fatih Terim finalleri iyi oynar diye bir cümle vardır. O tekrar vücut bulmuş oldu dedim. Hakikaten bu bir gerçek, değişmeyen de bir gerçek. Şimdi ben bir hemen Yeni Malatyaspor karşılaşmasını soracağım sana. Çünkü şimdi çok kritik cumartesi günü. İki takımın da puanı aynı. İki averaj farkı var ve işte Beşiktaş 1 atarsa Galatasaray'ın da 3 atması gerekiyor. Evet, doğru söyledim. 4 değil, 3 atması gerekiyor. Ne söylersin bunun için? Şimdi çok, yani Oğuz abi atabilir de çünkü Yeni Malatyaspor'un bir iddiası yok. Ama tabii ki onlar da kazanmak için sahaya çıkacaklar. Mutlaka sonuçta futbolun doğası bu. Beşiktaş buraya kadar geldi, geldi, geldi. Mutlaka onlar da saldıracaktır. Ya nasıl bir final izleyeceğiz sence?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere Beşiktaş'ın kimyası bozulmuş durumda. Daha önceki röportajımda da söyledim.
Hı hı.
Galatasaray Beşiktaş'ı yenerse ligdeki sıralamadan dolayı ve psikolojik anlamda Beşiktaş'ın kimyası bozulur dedim. Bozuldu. Şekeri yükselir dedim. Yükseldi. Kimya yani paçaları tutuşur dedim. Tutuştu. Bunu da söylerken hem kendi futbol tecrübeme güvenerek hem de genel insan yapısını değerlendirerek söylemiştim zaten.
Evet.
Şimdi gelmiş olduğumuz noktada Galatasaray Malatyaspor'a şu kadar gol atar demek söz konusu değil. Önceden bilmek söz konusu değil. Her şey olabilir. Ve ben maçlardan önce Galatasaray şunu yener, şöyle fark atar, bu tür konuşmaları seven bir insan değilim. Gerçekçi bir insanım. Ama bir başka bir şey daha söyleyeyim. Galatasaray'ın Malatyaspor'u yeneceğini düşünüyorum. 1-0 bile olsa yeneceğini düşünüyorum. Ama ben Beşiktaş'ın yine Göztepe'de puan kaybedeceğini düşünüyorum. Yani bu avaraja kalmayabilir. Çünkü ben maç sonunda Sergen Yalçın hocanın halini çok zor durumdaydı yani. Gerçekten bu yükü kaldıramadığını gösterdi. Acınası zor bir hali vardı. İnsani anlamda söylüyorum. Kötü anlamda söylemiyorum. Çünkü üzerindeki baskı çok yüksekti. Onun için ben Göztepe maçında Beşiktaş'ın puan kaybedeceğini, Galatasaray'ın da Malatyaspor'u yeneceğini düşünüyorum. Ama bunlar sadece düşünce. Sahaya çıkıldığı zaman her şey çok daha başka bir hal alabiliyor.
Evet, tabii ki bir de işte hafta içi olacak durumlar, işte sakatlıklar olabilir, bazı talihsizlikler yaşanıyor biliyorsun. Gerçi Galatasaray yaşayacağı bütün talihsizlikleri yaşadı neredeyse.
Yaşadı tabii. Bir tek Galatasaray'ın uçağı düşmedi.
<laughs> Kalmadı. Evet. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Dün buyur.
Bu arada maç sonunu soracaksın.
Efendim?
Bu arada bir şey söyleyeyim. Dün Beşiktaş'tan sonra artık görüntülerde var ve Galatasaray taraftarı bu konuyla ilgili hashtag açmış durumda.
Buyur.
Bizler de bu konunun takipçisiyiz.
Hı hı.
Beşiktaş maçından sonra temsilci raporu çok önemli şu anda. Çünkü neden? Bugüne kadar Galatasaray'ın bir kelime konuştuğu yerlerde teknik direktöründen yardımcı teknik direktörüne kadar, futbolcusuna kadar nasıl cezalar aldığını hep beraber bütün sezon boyunca gördük. Şimdi dün tünel girişinde Beşiktaşlıların nasıl kavgalara karıştığını, neler olduğunu hep beraber artık bizim bir şey söylememize gerek yok. Kameralar var, görüntüler var, videolar var. Şimdi 30 milyon Galatasaray taraftarı bu olaylara karışan futbolcuların nasıl bir ceza alacağının takipçisi olacak. Herkes şu anda bunu bekliyor.
Evet. Bilmiyorum, futbolcular ayırmak için vardı gibi bir durumda söz konusuydu. Zannediyorum bir menajerle alakalı bir durum var. Ghezzal'ın menajeriyle alakalı. Ama dediğim gibi kameralar ve temsilci raporu çok önemli. Çünkü şu anda işte bazen adı geçen futbolcular vardı. Beşiktaş'ın da iyi futbolcuları, adı geçen futbolcular. Dediğim gibi bir rapor gelirse zaten son hafta büyük sıkıntı yaşar Beşiktaş kulübü. Şimdi Oğuz abi şunu sormak istiyorum sana.
Mustafa Muhammed'le alakalı şimdi bir maç sonu bir konuşması var. Dedi ki işte arkadaşlarım dediler ki penaltıyı kaçırdıktan sonra senin bugün şansın yok, hani ver biz deneyelim dediler. Ama Fatih Hoca bana güvendi. Daha sonra arkadaşlarım da bana güvendiler. Ve ben golümü attım. Hatta arkasından bir gol daha attı yani. Şimdi burada dediğin gibi tecrübe çok önemli. Orada belki başka bir teknik direktör olsa, isim vermiyorum, hangi teknik direktör olursa olsun, belki işte ya evet bu çocuğun şansı yok sen atma bugün deyip başka bir tercihte bulunabilirdi ama burada futbolcusuna olan güvenini gösterdi. İşte finalleri iyi oynadığını söylüyoruz yine Fatih Terim'in. Sen bu konuda ne söylersin? Bu çok önemli bir nokta çünkü bence.
Sen zaten çok güzel özetledin çünkü ya içinde bir gerçek var. Yani Fatih Terim Türkiye'de bu tür maçları en fazla oynayan teknik direktör.
Evet.
Kariyerine baktığın zaman zaten bir şey söylemeye gerek yok. Kıyaslanabilecek, konuşulabilecek bir tarafı yok. Onun için aslında bu futbolcusuna olan güvenden daha çok kendisine olan güvenden de kaynaklanıyor.
Hı hı. Hı
Çünkü orada o sorumluluğu almak, hani ligin ortasında bir maç olur, bu hareketi yaparsın ama final maçına gelmişsin, her bir golün bu kadar önemli olduğu bir noktada bunu yapabiliyorsan zaten o meslek alanında o konuyu bitirmişsin demektir. Yani geçmişsin artık oraları demektir. Kendi özgüveninden kaynaklandı. Şimdi o futbolcunun yerine, Mustafa Muhammed'in yerine kendinizi koyun. Penaltıyı kaçırmışsınız. Aynen saha içinde söylediğin anlamda bir şeyler yaşanıyor. Ama teknik direktör parmağıyla seni gösteriyor. Sen at diyor. Ne düşünürsün o teknik direktör için? Kendi duygunu düşün. Onun için ne yapmak istersin futbolcu olarak? Onun için futbol sadece saha içinde oynanan bir oyun değil. Aslında kalbe ve beyne de hitap edebilen bir oyun. Onun için bunu başarabilen insanlar futbolda kendi teknik bilgileriyle beraber bunu da becerdikleri zaman zaten sonuç çok daha farklı oluyor. Onun için ya Fatih Terim birçok anlamda çok insanlar tarafından eleştiriliyor. Her insan eleştirilebilir. Fatih Terim de eleştirilmelidir.
hı.
Çünkü herkes eleştirilebilir. Ama bazen haksızlıklara uğradığını da düşünüyorum. Çok sevmek zorunda değilsiniz.
Hı hı.
Olumsuz bulduğunuz tarafları da olabilir. Bunlar da doğru.
Hı hı.
Ama kusura bakmayın da kimse Fatih Terim'e kız vermiyor ki. Evlenmeyeceksiniz yani. Fatih, evet doğru. Beğenmediğin taraflarından dolayı Fatih Terim'e ailece görüşmek zorunda değil ki kimse. Zaten kim görüşüyor ki ailece? Ne demek istiyorum? Onun o teknik bilgisinden yararlanıyorsan bu adam bu camiaya mal olmuş bir insansa biraz daha saygıyı hak ettiğini düşünüyorum yani.
Kesinlikle katılıyorum. Peki maçı nasıl buldun? Onu da sorayım yani. Şimdi tabii maçı atlamayalım. Ben biraz detaylara girdim ama penaltılar oldu. Bence hakem gayet iyi yönetti. Bilmiyorum açıkçası senin fikrin nedir? İşte penaltılar, goller vesaire derken aslında ama Arda ilk 11'de başladı ki bence Arda'nın ilk 11'de başlaması farklı bir etki de yarattı diye düşünüyorum. Çünkü Arda'nın Galatasaraylılığını biliyoruz. Son maçlarda Arda'nın 11 oynaması da bence Fatih Hoca'nın bir taktiği olabilir <laughs> Oğuz abi.
Ama burada çok önemli bir şey söylüyorsun. Arda'nın mesela Beşiktaş maçına oyuna sonradan girmesi, şimdi dün 11'de başlamasının bir tane nedeni var. Belki bu <clears throat> 20. haftada oynanan bir maç olsaydı belki Arda ilk 11 olmayabilirdi. Ama sahada neye ihtiyaç var biliyor musunuz? İşte Beşiktaş'la eksik olan Galatasaray'da fazla olan kısım orası. Tecrübeye, finalleri fazla oynamış oyunculara ihtiyaç var.
Hı
Bu tür oyuncular mesela Babel gibi, emin olun sakat olmasaydı Falcao gibi çok eleştirdik ama mesela bu tür maçlarda 1.90 dakika oynanacak diye düşündüğünüz zaman bu tecrübeli ayakların saha içerisinde ne kadar önemli olduğunu ancak oynayanlar ve saha içinde olanlar onu çok iyi hissedebilir.
hı.
Çünkü bu yükü kaldırmak çok kolay değil.
Hı
Bak kaldıramayan takımlar var şu anda. Yani sürekli aynı yerden devam etmek istemiyorum. Onun için Arda'nın tabii ki tecrübesinden dolayı sahada olması çok normaldi. Açık bir şey söylemek gerekirse ben Galatasaray maçını dün çok seyredemedim. Beşiktaş maçını daha çok seyrettim çünkü tabii Galatasaray nasıl olsa 1-0'da olsa kazanır. Averaj anlamında değil, 1-0'da olsa kazanır.
hı.
Beşiktaş çok önemli diye o maçı seyrettim. Sonra gece yayından geldikten sonra burada Galatasaray maçının tekrarlarına baktım.
Hı hı.
Galatasaray yapması gerekeni yaptı. Galatasaray'ın artık şu anda şöyle oynadı. 4-4-1 4-1 oynadı. 3-5-2 oynadı. Kanatlar içeri, bekler dışarı. Bunlar geçti.
Hı hı.
Bunlar geçti. Bunları bütün sezon zaten seninle bütün sezon yaptık. Onun için bunlardan daha çok artık futbolun başka gerçeklerini konuşur hale geldik ve konuşuyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama Galatasaray çok zorlu yollardan geçerken çok büyük bir camia olduğunu tekrar ispat etti. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bir tarafta ligin en iyisi denilen istatistikleri alt üst eden bir Beşiktaş. Gerçekten de zaten iyilerdi. Bir tarafta bütün sorunlarla uğraşan, başı yerden kalkmayan, sürekli cezalara maruz kalan Galatasaray. Ama son haftaya geldiğiniz zaman bu kadar çok övülen de bu kadar çok yerilen arasında puan farkı yok. Psikolojik olarak bir tanesi Galatasaray çok yükselmiş, bir tanesi yerin dibine vurmuş Beşiktaş. İşte burada da Galatasaray camiasının ne kadar tecrübeli olduğunun bir göstergesi olduğunu düşünüyorum.
Peki sevgili Oğuz abicim, çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık güzel yorumların için. Zaten herhalde pazar günü artık ligi bitirmiş olarak programımıza devam edeceğiz.
Ben teşekkür
Bakalım tabii <laughs> kim şampiyon olacak?
ederim. Bu arada Nergis, yine aynı şeyi söyleyeyim.
Merakla bekliyorum.
Ben hiçbir zaman maçlardan önce çok biliyorsun kesin konuşmayı seven bir insan değilim. Şu anda Galatasaray şampiyon olmuş değil.
Evet, evet.
İnsanlar bütün bir hafta bunun yaygarasını yapmasına gerek yok.
Hı hı.
Oynanacak bir 90 dakika var.
Hı hı.
Futbol o kadar acı, o kadar gerçek bir oyundur ki her yanda yok olabilir.
Evet.
Benim buradan Galatasaray taraftarına nacizane önerim. Evet, bugün itibariyle sevinebiliriz. Haklı bir gurur da yaşayabiliriz. Çünkü sonuçta final maçına çıkıyoruz.
Evet.
Ama Galatasaray şampiyon oldu diye hiç kimseye ne sosyal medyada ne başka yerde konuşmaya gerek yok. Bir 90 dakika var. Ona motive olup onu beklemek gerekiyor. Büyük konuşmaya yer yok futbolda.
Kesinlikle katılıyorum. Büyük konuşunca hiç hoş olmuyor. Bazı camialarda bunların sonuçlarını gördü zaten.
Doğru.
Evet, teşekkür ediyorum Oğuz abicim. Pazar artık bakalım şampiyonluk yayını mı yapacağız? Yoksa başka bir yayın mı yapacağız? Ben de heyecanla bekliyorum.
Ama sana bir ipucu vereyim ama. Ben bir kere bir atkı takmıştım. Ben bu atkıyı takınca ne oluyor demiştim sana.
Biliyorum abi, biliyorum. <laughs>
Ve bütün bu badirelere rağmen bir bakmışsın hafta sonu atkıyla yayın yapıyoruz. Hiç belli olmaz.
Evet, evet. O uğurlu atkı şampiyonluk yayınında olabilir.
Evet.
Bak, teşekkür ediyorum sevgili Oğuz abi. Sağ ol, ağzına sağlık tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Oğuz Altay'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça